Bazen her şeyden, herkesten kaçar insan. Bir zamanlar elinden düşürmediğin romanından, rakı masalarına meze ettiğin şarkılardan, gözlerine bakmaya doyamadığın kahve gözlü yardan bile kaçar insan. Bazen tüm seslerden kaçar insan. Son kalkan tren sesinden, veda eden sevgilinin gözyaşlarından, seviyorum seni diyen titrek bir sesten kaçarsın bazen. Kaçan hep sen olursun. Kaçırdığınsa bir peronda terk ettiğin sevgilidir. Cebinde ellerin, yağmurun hıçkırıklarına maruz kalırsın, aldırmazsın o an. Evinde çift kişilik koltuğuna tek kişi olarak yaslanmanın acısı sarar bedenini. Susarsın. Saçlarından damlayan yağmur taneleri terk etmemiştir henüz seni. İçinde tuhaf fırtınaların koptuğunu hissedersin. Anlam veremezsin kendine. Çünkü kaçan sensindir. Bıraktığın kadınsa hala aşıktır sana. İlk günkü gibi. Verdiğin kararların sabahlarını zor edersin. Elinde bir yaktığın sigaran, bir de ondan kalan bir şal. Kokusu yumruk yumruk dizilir boğazına. Sonra gözün fincanına takılıp kalır. Anlarsın ki fincanın tek kişiliktir. Ve bir önemi yoktur artık ona bahşettiğin şarkıların.